Herkese merhaba arkadaşlar. BİM marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. Emaye domates kapaklı tencere iki litre hacminde, fiyatı otuz dokuz doksan. on sekiz santim ölçüsünde Emaye sahanın fiyatı kırk dokuz doksan. yirmi beş çarpı on dokuz santim ölçülerinde fırın tepsisi otuz altı doksan. Cam kapaklı toplam üç parça olan lüks fritözün fiyatı elli beş lira. sekiz parça çelik tencere seti toplam fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. üç katlı saklama kabının fiyatı yirmi dört doksan. dört litrelik katlanabilir sepet dört farklı renk seçeneği var. Her biri dokuz doksan. Farklı renk seçenekleri de olan üçlü banyo aksesuar seti toplam fiyatı yirmi dört doksan. yirmi sekiz santimlik tart kalıbının fiyatı otuz dört doksan. Altılı granit muffin kalıbı otuz dokuz doksan. yirmi altı santim ölçüsünde granit basık tencerenin fiyatı doksan dokuz lira. Mermer desenli mini sütlük on dokuz doksan beş. Ahşap standlı altılı sosluğun fiyatı on dokuz doksan beş. altı kişilik bambu tabaklı kahve takımı elli dokuz doksan. Bambu havanın fiyatı on dört doksan. Portatif makarna süzgeci dört buçuk lira. İkili tuzluk ve karabiberliğin fiyatı dört doksan. Farklı renk seçenekleri olan konserve açacakları her biri dört buçuk lira. La markasından altılı çay bardağı, bardaklar yüz otuz beş cc'lik, fiyatı dokuz doksan beş. La markasından üçlü su bardağı, bardaklar iki yüz yirmi beş cc'lik, toplam fiyatı on iki doksan. Tek kişilik pikenin fiyatı yirmi dört doksan. Çelik sahan seti on dört, on altı, on sekiz santim ölçülerinde, fiyatı yüz kırk dokuz lira. Philips epilatör iki hız ayarlı, iki yıl garantisi var, yüz on dokuz lira fiyatı. Cam kahve cezvesi sekiz yüz watt gücünde, altı fincan kapasiteli, fiyatı yüz lira. on sekiz parça dekorlu yemek takımı, altı adet çukur tabak, altı adet servis tabak, altı adet de kasesi var, toplam fiyatı yüz kırk dokuz lira. Közleme tavasının fiyatı dokuz doksan beş. Tek kişilik nevresim takımı yüzde yüz pamuktan, fiyatı seksen beş lira. Çift kişilik nevresim takımı yüz dokuz lira. SmartFit akıllı bilekliğin fiyatı yetmiş beş lira. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Lav markasından tereyağlık, fiyatı dokuz doksan beş. Bonera dört litrelik düdüklü tencerenin fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Key Smart çift bıçaklı doğrayıcı beş yüz watt gücünde bir litre hazneli, iki yılda garantisi var, fiyatı yüz on dokuz lira.
Emsan'dan yedi parça granit tencere seti toplam fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Fakir saç kurutma makinesi iki bin iki yüz watt gücünde, fiyatı yüz lira. Fakir şarjlı el süpürgesi otuz beş watt gücünde, iki adet aparatı var, fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Bebekler için ilk yüz sözcük on üç doksan. Bebek aktivite oyuncakları, farklı renk seçenekleri de olan bu oyuncakların her biri on dört doksan. Standlı yağlık ve sirkelik seti iki yüz yetmiş beş C C'lik, toplam fiyatı yirmi dört doksan. İkili bebek telsizinin fiyatı yüz otuz dokuz lira. Titreşimli bebek aktivite oyuncakları tanesi otuz dokuz doksan. Oyuncak ahşap mutfak setinin fiyatı iki yüz elli dokuz lira. Oyuncak ahşap mutfak gereçleri, oyuncak kahve makinesi, oyuncak tost makinesi, oyuncak mikser var. Toplam üç parça olan bu setin fiyatı yetmiş beş lira. Kırmızı mandevilla çiçeğinin fiyatı yirmi dokuz doksan. Dua çiçeğinin fiyatı on beş lira. Yenigile cam güzeli çiçek çeşitleri tanesi on bir doksan. Kristal kare saksının fiyatı yedi lira yirmi beş kuruş. Ampul şeklinde ikili yağlık sirkelik seti on dört doksan. Standlı musluklu kavanoz beş litrelik fiyatı kırk dört doksan. yirmi beş santim ölçüsünde bambu kulplu porselen sahan otuz altı lira. Altılı porselen baharat seti doksan lira. Üçlü emaye saklama kapları on dört, on altı, on sekiz santim ölçülerinde fiyatı yetmiş dokuz lira. beş yüz elli mililitrelik bambu kapaklı cam kavanoz on altı doksan. Seramik üçlü mutfak seti otuz altı doksan. Metal file sepetin fiyatı yirmi dört doksan. Bal kaşıklı cam kavanozun fiyatı on altı buçuk lira. on beş santim ölçülerinde dörtlü silikon mini tart kalıpları toplam fiyatı dokuz doksan. Motifli duvar saatinin fiyatı yirmi dört doksan. otuz santim ölçüsünde menemen ve balık tavası altmış dokuz doksan. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz altılı penguen şeklinde yapılmış yumurta haşlama aparatı, fiyatı altı buçuk lira. Gold meyve sepetinin fiyatı otuz iki doksan. Buldan koltuk örtüsü yüz seksen çarpı iki yüz yirmi santim ölçülerinde, fiyatı yirmi dört doksan. Sinbo mini doğrayıcının fiyatı otuz dört lira. altı parça tencere seti on sekiz, yirmi, yirmi iki santim ölçülerinde, fiyatı iki yüz elli lira.
Farklı renk seçenekleri de olan ikili mutfak havlularının fiyatı on iki doksan. Fakir marka beş yüz mililitre hazneli ipli doğrayıcı altmış dokuz doksan. Chef's yirmi altı santim ölçüsünde granit efektli krep tavasının fiyatı yirmi dokuz doksan. Mini boy çaydanlık doksan dokuz lira. Fermuarlı kadın cüzdanının fiyatı yirmi dokuz doksan. İki parça T V ünitesinin fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Luminarc et tabağının fiyatı on doksan. Fakir tost makinesi dört dilim kapasiteli, iki yılda garantili bir ürün, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Cam kesme tahtasının fiyatı on üç doksan. üç çekmeceli ayakkabı dolabının fiyatı yüz elli beş lira. İkili borosilikat bardak, bardaklar üç yüz elli mililitrelik, fiyatı otuz dört doksan. otuz santim ölçüsünde granit basık tencere seksen lira. Çarpım tablolu yıkanabilir çocuk halısının fiyatı yetmiş iki doksan beş. Pamuklu bebek battaniyesi yirmi dört buçuk lira. Rakle'den altılı meşrubat bardağı otuz sekiz buçuk lira. yedi parça French press setinin fiyatı kırk beş lira. Altın kesme cam sofra seti toplam otuz iki parça, fiyatı yüz doksan dokuz lira. İkili döküm cezvenin toplam fiyatı otuz iki buçuk lira. yedi parça tencere setinin fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Badem ahşap ekmekliğin fiyatı yirmi dört buçuk lira. Üçlü valiz seti iki yüz elli lira. Çelik süzgeç çeşitlerinin her birinin fiyatı on dokuz doksan beş. iki kişilik kahve fincan takımı otuz altı buçuk lira. yirmi litre kapasiteli mikrodalga fırın üç yıl garantisi var, fiyatı dört yüz elli lira. Ekmek kızartma makinesinin fiyatı yüz doksan dokuz lira. Delikli pizza tavası yirmi iki buçuk lira. altı farklı renk seçeneği olan el havlusunun tanesi dört doksan beş. Farklı renk seçenekleri de olan altı yüz mililitre kapasiteli su şişeli günlük hap kutusunun fiyatı yirmi dört buçuk lira. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Hanedan altılı bardak takımının toplam fiyatı elli dokuz lira. BİM marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.